Ah sal. Yardırdım.
Şu pasın kalite.
Atacağım galiba.
Kanka o.
Ya çarptı ya.
Senin vuracağın topa ben ya.
Ya bot musun kanka ya?
Aa, kaleci çok Ya. Oğlum kaleciyi görmedim ne yaptı?
Kalecinin orada bir şey yapmış olması, senin o golü atamamış olmanın bir izahı yok.
Hareketlere bak.
<laughs> Hareketi gördün mü? Offside'din galiba lan, sana atmadı.
Değil değil.
Emegara'ya doğru nefis o.
Bu sefer attım.
Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara.
Beyler pas atıyorum.
Ben canım maçı kazanmak isteyen. Antrenör yok mu?
Uzaktan şuttan aldı. Fiziğe verdim, karakter çöktü. Penaltı.
Penaltı.
Aa, gol geliyor. <laughs> Gol geliyor.
Lan yoktan yere penaltı aldı. Allah rızası için penaltıyı bir kaçır da ben seni bir
Gol geliyor.
Bana yapıldı, bana, bana yapıldı.
zorbalayayım.
Bana yapıldı. Bana yapıldı ya.
Adam kurtardı. Adam kurtardı. Adam kaleci olduğunu unuttum.
Şimdi atalım.
Atma.
Ulan Aytuğ'un hızı bitmiş. Aha aldı lan topu.
Aha.
İlginç.
Az lan Burak utandı şunları.
Yap takımı.
At artık şu golü.
Helal.
Gol be.
At artık şu golü be.
Ya!
Kahraman oldu.
Kırdım. Zinciri kırdım. Bir gol bir asist.
Büyü bozuldu.
Maçı bitirdik. Abine dön istersen. Abi yukarı sal.
Öldür onu. Ya.
Kaleci aşağı kaydırdı ya.
Ya bırak ya.
Abi kaleci kaydırdı. Yapacağım bir şey yok mu?
Alsana.
Bilgecan dede, sen iyi misin?
Alsana. Alsana.
Kaleciliği kapattım ya. Atamıyorum ama ya.
Mesela ben şu an adam boş kale gol atacak zannettim.
<laughs> Ben de öyle zannettim.
Öldürmeden gelme o pozisyon.
Aa!
Aa, Oğlum vallahi bir,
Oğlum yan taraf bomboştu bir de.
Ya arkadaş ya.
bir büyü var.
Hala da bir bahanesi var yalnız ha. Yok şöyle oldu, yok böyle oldu.
Oo.
Asistan puan alalım diye istemiyor ya.
Bunu yazarım ama. Yazamadık ama. Top kontrolüm bok.
Ne geliyor ya. Sürekli ileride kalıyorum ben. O kadar da ileride oynamıyorum aslında.
Zaten o yüzden
Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
çok iyi.
İyi geriden ha.
Ödeli gibi bir şey yaptık kendine ya.
Ya bir insan niye şöyle bir gol sevinci yaşar?
Ben gol sevinci yapmayı bilmiyorum arkadaşlar.
Ben de bilmiyorum. Dümdüz bir tek gideceksin koşacaksın.
bana...
Şey sandım, bizden biri sandım lan.
Direkt L bir R bir yapıyorum, geçiyorum ekranı. L bir R bir yapıyorum, geçiyorum ekranı.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Ben nereye gittim ya?
Çok iyi.
Çok iyi.
Ben dahil beş kişi yedi ama.
Geri döndüm. Hadi bitti.
Çok iyi, Çok iyi be.
Çok iyi.
Çektik fişi.
Çok iyi be. İstediğim golü attım. Ben atacaktım onu. Çok güzel ya. Bunu montajda ben atmışım gibi yapabilir miyim?
Olur.
Burayı şey
olur olur olur.
Geri döndüm. Hadi bitti.
Çok iyi, Çok iyi be.
Çok iyi.
Çektik fişi.
Çok iyi be. İstediğim golü attım.
Arkadaşlar saat iki buçuk oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.